Yerazlar ya da Yerevan Azerbaycanlıları eskiden Ermenistan'da yaşayan Azerbaycanlılara ve diğer Türk nüfusuna verilen isimdir. Yerazlar, Dağlık Karabağ sorunu yüzünden baskı ve tecavüzlere maruz kalıp Ermenistan'ı terk etmeye mecbur kalmışlardır. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin bilgilerine göre Ermenistan'da hali hazırda tahminen birkaç yüz Azerbaycanlı yaşamaktadır. Ki bunların çoğunluğunu bölgede yaşayan Ermenilerle evlenmiş Azerbaycanlıları ve yaşlı veya hasta olduğu için Ermenistan'ı terk edemeyen Azerbaycanlılar oluşturmaktadır. Rapora göre bu kişiler ayrımcılığa maruz kalmamak için isimlerini değiştirmekte ve kimliklerini gizlemektedirler. bin sekiz yüz yirmi sekiz yılından başlayıp bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen dokuz yıllarında zirveye ulaşan Türksüz Ermenistan politikası yüzünden şimdiki Ermenistan sınırlarında altı yüz beşten fazla yerleşim biriminde hiçbir Azerbaycanlı kalmamıştır. bir buçuk milyondan fazla Azerbaycanlı doğduğu toprakları terk etmek zorunda kaldı. beş yüz binden fazla silahsız Azerbaycanlı öldürüldü. Hankendi'nden Akbaba'ya, Kazah'tan Göyçe Mahalı'na kadar Azerbaycan'ın kırk bin metrekarelik toprağı Ermenilerin kontrolüne girdi. bin dokuz yüz on altı yılında Erivan Guberniyası'nda yaşayan Azerbaycanlı nüfusu üç yüz yetmiş üç binden fazla kişiden oluşmaktaydı. Günümüzde aynı topraklarda bir tek Azerbaycanlı bile kalmamıştır. Aslen Göyçe Mahalı'ndan olan takipçimizin isteğiyle yaptığımız videodan bir daha sesleniyoruz. Ermenistan toprakları Azerbaycan'ın, dolayısıyla biz Türklerindir. Yeraz kardeşlerimizin kendi topraklarına bir gün dönmesi dileğiyle.